Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Wolfteam kutu açma bugünü göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken şey size vereceğim şu linke gireceksiniz arkadaşlar. Ben böyle tekrardan bir gireyim arkadaşlar. Bunu açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. dört saniye bekledikten sonra arkadaşlar şuraya tıklayacağız arkadaşlar. Dosya indire. Dosya indire tıkladıktan sonra arkadaşlar şuna bir kere tıklayıp arkadaşlar çalıştır diyoruz. Yani böyle bir şey vermiş, verebilir ama e, kesinlikle arkadaşlar virüs falan yok. Ben çok uzun zamandır kullanıyorum bunu, virüs falan yok arkadaşlar. Ok diyoruz ve çalıştır diyoruz bir daha. Sonra arkadaşlar böyle açılıyor. Siz bunu e, masa üstüne gelmez bu kendisi. E, siz bunu ne yapacaksınız? Şöyle sağ tık, sağ tık diyorum. Şu sağ üç tane nokta var. Buraya tıklıyoruz. İndirilenlere geliyoruz arkadaşlar. Sonra buradan ben bayağı üç dört kere denediğim için videoyu <laughs> indirdim birkaç kere. Bunu atacağız böyle masa üstüne sürükleyeceğiz. Ama bende olduğu için şimdilik bir sil diyelim şunu. Olduğu için yapmayacağım. Ee, bunun masa üstüne geldikten sonra arkadaşlar şöyle size bir ayarlarını göstereyim. Çalıştır diyeceğiz. Masa üstüne attıktan sonra kısaca ayarlarından göstereceğim. Hız ayarlarına geleceğiz arkadaşlar. Hız ayarlarını nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela burada bin olduğu zaman bin yavaş hali, yedi yüz elli orta, dört yüz elli en hızlı. Daha da hızlısı yok arkadaşlar. dört yüz elli en hızlısı. Siz hepsini dört yüz elli seçin. Ben size hepsini dört yüz elli öneririm. Çünkü hızlı bir şekilde bitirmek istiyorsanız. Bunu sakın kapatmayın. Yoksa program komple kapanır. Sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey tek bir şey kaldı. Oyuna girmek ve buradan kutu açmayı seçmek. İsterseniz hediye kutusundan hediye kullanma, hediye kutusundan K P kullanma. Ama hediye kutusundan K P kullanma diyor ama önüne geleni kullanıyor. Size önermem bunu. Hediye kutusundan hediye dönüştürme de var arkadaşlar. Önüne geleni dönüştürüyor. E, bunları detaylı, detaylı olarak göstermemi istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmından bana söyleyebilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar Wolfteam hesabıma gireceğiz. E, şimdi ben Wolfteam hesabıma gireyim. Sizi bekletmeyeceğim fazla. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl kullanılır onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar şimdi istediğiniz bir kutu var. Diyelim yerine kutusunu açacaksınız ama üç yüz yedi tane benim gibi. Üşeniyorsunuz açmaya. Nasıl? Şimdi arkadaşlar F bir tuşuna basarak program çalıştırıyorsunuz. Bu program şöyle çalışıyor. F bire bastım diyelim, böyle kendi kendine hızlıca açıyor arkadaşlar. Diyelim artık açmasını istemiyorsunuz arkadaşlar. Durduracaksınız. F üçe basıyorsunuz arkadaşlar. Bastınız direkt kendisi duruyor arkadaşlar. Böyle şu şekilde arkadaşlar. Güzel bir şey çıkmadı ama bir tane özel kurt yeteneği çıktı. Evet, daha envanter atılmıyor. Evet şimdi arkadaşlar Birazcık daha açalım biz. İstediğiniz böyle sınırsız ne kadar kutu varsa hepsini böyle açıyor arkadaşlar. Ee, evet. Tamam, F üçe bastığımız zaman duracak arkadaşlar böyle bu şekilde. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle bir şey daha göstereceğim. Şöyle açabilirsek. Heh. Buradan arkadaşlar hediye kutusuna hediye kullanma falan var. Odaya laga sokma var. Ee, odaya laga sokmayı anlatayım biraz size. Odaya laga sokmak için arkadaşlar bir odaya gireceksiniz arkadaşlar. F bire basacaksınız arkadaşlar. O kendisi hızlıca hazır çekecek. Bu şekilde oda bir, oda bir süre sonra laga girecek arkadaşlar ve herkes atacak. Ama siz de atabilir ilk başta. Böyle kötü bir özelliği var. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları ayrıntı olarak göstermemi istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.